Evet, tantunilerimiz. Her şeyi doğal.
Bugün Pilavcı Can'ı ziyaret ettik.
Teşekkür ederim.
Tantuni olduğunu da biliyorduk zaten. Hem tantuni tadına bir bakalım dedik Yıldız Hanım.
Tabii ki bakacaksın zaten birazdan. Sana hazırladım özel.
Evet, efendim nasıl gidiyor işlerimiz?
İyi gidiyor Allah'a çok şükür. Şimdi yeni kendim bir tantuni yapmak istedim. Kendi içindeki baharatlarım kendime özel. Umarım tadıp beğeneceklerine inanıyorum. Pilav, tavuklu pilavdan sonra bir de tantuni yapmak istiyorum. Hem öğrencilerin bütçe dostu olarak hem de halkımızla bekliyoruz.
Peki ne kadar yarım ekmek tantuni şu an?
Yarım ekmek 130 TL. Yanında da ayranımız, yanında ikram olacak.
Turşumuz.
Tabii ki bir de acı biberimiz var.
Fiyatlar uygun gayet.
Elimizden geldiğince uygun tutmaya çalışıyoruz.
Peki tavuklu pilav ne kadar oldu fiyat şu an?
Ayranımız, turşumuz, acı biberimiz içinde 100 TL.
100 TL. Kavurma ile olan pilavın fiyatı nedir?
O da 170 TL oldu pilav üstü.
Evet. Yine adresimiz Devlet Hastanesi yakını.
Evet, Devlet Hastanesi'nin ilerisinde 15 Eylül tabelasına geldiklerinde orada pilavcı Can yerimiz gözüküyor zaten. Tabelamız var.
Herkese bekliyoruz.
Evet, 15 Eylül Anaokul yolu.
Telefon numarası da verebilirsiniz, sipariş numarası.
Tabii ki telefon numaramız
Alt bantta da yetişerseniz şöyle videomuzun alt bantında geçsin telefon numarası.
tamam olur.
Oradan da ulaşabilirler.
Tabii ki her zaman beklerim. Gelin tadın. Hem güzel lezzetler hem uygun bütçeye. Bekleriz yani herkese.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoş.
Kolay gelsin tekrardan.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.